Arkadaşlar merhaba. Uzun bir aradan sonra tekrardan videolara başladık. Birkaç tane shorts videosu atmıştık. Aboneye göre gayet de güzel izlendiğini düşünüyorum. Bugün aramızda Dominar400ug var. Kanalda videosu yok. Bir Dominar250 videosu atmıştık. Kendi yorumlarımızı belirttik. Kimisi katıldı, kimisi katılmadı. Ama genel olarak olumsuz yönlerine değindiğimiz için takdir de aldık. Çünkü genelde bu tarz Bajaj'ın Türkiye'ye açılmak ve yayılmak isteyen markaların para ile övgücüleri motoru tanıtıyorlar arkadaşlar. Ama böyle bir mevzu yok. Şöyle yok. Bizim gibi bir sürü kanal var. Yıllardır motora binen, yıllardır Honda'ya da binmiş, Bajaj'a da binmiş, Yamaha'ya da binmiş insanlar motor tanıtım işine girince maalesef ki burada kanal ismi vermek istemiyorum. Zaten versek de ne kadar sesimizi duyururuz bilmiyorum ama para ile pazarlama yapılıyor arkadaşlar. Şöyle ki adam diyor ki bunu al bir tura çık, bu motoru öv. Bunu al bir gez, bu motoru öv arkadaşlar. Bunlar motorcu adama yakışacağını düşünmüyorum. Kesinlikle. Tamamen şu an kanaldaki tüm videolar tamamen perspektif olarak kullanıcı yorumlarına dayanıyor. Bugün de konuğumuz Dominar400UG'yi tamamen kullanıcı yorumlarına dayanarak sadece benim değil şahsıma ait olan bir WhatsApp grubumuz var. Tamamen Bajaj üyelerine ait, Bajaj markasını kullanan motorculara ait. Yine Facebook gruplarımız var. Oradaki arkadaşlardan aldığımız geri dönüşlere dayanaraktan bu videoyu düzenledik. Şimdi arkadaşlar Dominar400ug dediğimiz UG tur modeli arkadaşlar. Bunun normal düzü de var. Dominar 400 diye geçer. Kimisi D400 diye de geçer. Sahibinden de var hepsi. Şimdi 400 UG'de arkadaşlar şöyle bir cam veriyor size. Bu cam birkaç kanal videosunu atmış. Yalpalama yapıyor denmiş. Motoru sallıyor denmiş. Titreşiyor denmiş. Şimdi motorun üstünde gelen şu elcik arkadaşlar. Hani LG'yi falan ben kalitesini beğendim. Gayet güzel. Bunlar şuradan bakın. Bu demir profille bağlanmış. Şimdi <clears throat> bazı yerleri cidden kaliteli. Bazı yerleri vasatın üstü diyebilirim. Şimdi hiç vermeye de bilirdi. Ama ve lakin bunu sen tur modeli olarak yayınlıyorsan, hani bu Dominar 400, bu da Dominar 400'ün tur modeli diyorsan, hani buraya bir kartel koruma, buraya da yalandan bir cam ve elcikle göndermeleri benim çok hoşuma gitmedi. Çünkü kullanılan malzemeler çok iyi değil. Şurayı yakın çekim alalım. Şuradaki arkadaşlar kartel koruma sizi sadece bir sürtünmede korur. Küçük bir tümsekten korur. Uzun yolda çok bir iş yapacağını düşünmüyorum ve şu an bu motorun sıfırı arkadaşlar 230 bin lira.
Şimdi motoru çok gömdün. Bu paraya bu kadar diyen arkadaşları ben duyar gibiyim buradan. Ama ve lakin arkadaşlar 200 bin lira gerçekten az bir para değil. Ve yaşı benden büyük olsun, büyük abilerimiz, büyük motorcular diyor ki hala daha var. Ben diyor 200 bini diyor, 230 bini diyor Hint'e vereceğime giderim 50 binde 60 binde diyor eski kasa GS alırım. Eski kasa Suzuki Inazuma alırım diyor. Mantıklı olan o mudur bu mudur bilmem ama herkesin şahsi düşüncesi. Şimdi motoru tanıtmaya geçeceğim. Biraz uzun bir konuşma oldu. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Arkadaşlar motor tam 40 beygir. 35 Nm torku var. Yanlış hatırlamıyorum. Evet, 35-36 civarıydı. Dominar 250 180 kilo. Bu motor 182 kilo kuru ağırlığa sahip. Arada 2 kilo fark var. Bu arada Kuralkan'dan ve Google'dan alınan bilgilerdir. Şimdi bu 2 kilo farkta 15 beygire yakın oynuyor arkadaşlar. Dominar 250D 27 beygir. Bu motor 40 beygir. Ben bu motora Dominar 250D'den geçtim. Daha önce de 400'lüğünü sürmüştüm. O kilometresi yüksek olmasına rağmen Euro 4, Euro 5 modelleri yüzünden daha atikti. Buna binince arkadaşlar hani titreşim sesi olsun, beygiri torku olsun insanı bir yandan üzüyor, bir yandan torku memnun ediyor. Titreşimi üzüyor. Şöyle bir abim de var. Buradan selam olsun Murat Tomris'e. Diyor ki Dominar 400'ü al diyor. Eski kasa 2018 modeli 40.000 kilometrede arkadaşlar abimizdeki motor. Gayet memnun ve inanın bu kadar titreşim sesi yok. Şimdi trim sesi burada kafa granajından geliyor. <clears throat> Buraya güzel bir navigasyon tutucu eklemişler bu arada. Burada kafa granajından bir trim sesi var. Buraya kontaktan titreşim sesi geliyor. Hafif elciklerden geliyor. Yani hani titreşim sesi, trim sesi biraz üzüyor. Ama beygir torka gelirsek arkadaşlar NS200'de övmüştüm ben bu 2 ay önceki videoda. Çok güçlü bir alt devri var. Üst devirleri de çok güçlü. Şöyle söyleyeyim, lastik ısındıktan sonra debriyajı bir sert atıp gazı açtığınızda çok rahatlıkla yani tekeri sallayabiliyorsunuz. Çok güçlü bir motor olduğunu düşünüyorum. 400 cc grubunda çok da öyle bir 400 cc segmenti yok zaten şu an canım ülkemizde. Bu ara cc'lere giren Bajaj gayet de başarılı çıkıyor. Neden? Ciddi bir beygir tork var çünkü. 200 cc NS200'e 24-25 beygir koyuyor. O kadar güçlü bir 200 cc şu an yok. Türkiye grubunda bu kadar tutulan, üstünü için bu kadar tutulan 200 cc bu kadar güçlü bir motor yok. Bu motorda 400 cc 40 beygir, 40 beygirin 40'ını da hissediyorsunuz. Yani yokuş çıkarken iki kişi bazen bu arada bu motor Bolu'ya gitti geldi. Şu anda 2500 kilometrede falan. Yokuş çıkarken arada böyle vites düşür demeleri oluyor. Torku bir yerde böyle bazen yetersiz kalıyor. Ama 40 beygir olmasına rağmen 180 kilo olması gayet iyi. Hani hem kilo hem tork birbirini eşitlediğini düşünüyorum. Şimdi motoru tanıtmak Basit arkadaşlar gerçekten. Şimdi çünkü motora çok değinecek bir özellik yok. 230 bin lira verdiğim bir motorda ben TCS'yi arardım. Ama maalesef TCS yok. Ufak tefek şimdi Dominar 250'de olduğu gibi kaydırmalı debriyajımız var. Dominar 250'ye göre daha iyi çalışıyor. Ona değinebilirim. Lastikleriniz daha iyi olursa daha da güzel olacağını düşünüyorum. Şimdi çift ABS'miz var. Bybre kaliperlerle geliyor. Arkadaşlar Bybre kaliper dediğimiz Brembo'nun alt markası oluyor. Yine hani bir Nissin kaliper olmasa da gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Ön diskimiz, şöyle bir ön diski alalım. Ön diskimiz gerçekten bayağı büyük. Hani papatya bir disk değil ama ben frenlerin gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Şu an hani kilosuna göre güzel. Hani 180 kilo, hadi deponuzda full 200 kilo, üstünüzde siz varsınız 70 kilo, 270 kilo motoru durduracak kadar iyi olduğunu düşünüyorum. Lastikleri geleceksem berbat ötesi bir lastiği var. Şu an motoru satacağız diye lastik değiştirme masrafına girmedik. Çünkü yaz sezonundayız. Lastiğin en azından bize bir Eylül'ün sonuna kadar idare edeceğini düşünüyoruz. Viraj konusuna gelirsek ayağım yere değsine zaten gelemeyiz ama virajda biraz eğimle gayet güzel viraj alacağınızı söyleyebilirim. Çünkü arka lastik çapımız gayetten güzel. Şimdi lastik arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Naylon lastikler ısındıkça en azından bir anlas kadar tutuyor. Yaz mevsiminde hani lastiğim, yazın ben bir motor aldım. Çin malı, naylon, MRF bir lastikle geldi. Ben yazın lastik değiştirmiyorum. Motor biraz ısındıktan sonra gayet de güzel lastik yeri tuttuğunu düşünüyorum. Ha, burada ne oluyor? Frenin ısırması kötü oluyor. Çünkü ABS hemen devreye giriyor. Lastik çünkü virajda işinize yarıyor. Yeri tutabiliyor. Lastik konusunda geçtiğimize göre arkadaşlar bakım için servisi tercih etmenizi öneriyorum. Çünkü üst kapak alt kapak rahatlıkla açmanız gerekebilir. Neden? Conta yakıyor. Yani kroniği bu. Bu motor contayı yakabiliyor arkadaşlar. Genelde TVS'lerde olduğu gibi terletme yapabiliyor. O yüzden garantiden çıkarmadığınız sürece bir problem yaşayacağınızı düşünmüyorum. Servis konusunda da arkadaşlar WhatsApp grubumuzda bir anket yaptık. Çok kaliteli bir servis ağı yok. Hani şimdi buradan bana dava da açabilirler. Bir ara bir Honda Activa'yı çok övdüm diye birkaç arkadaş bana bayağı bir yükselmişti. Sen Honda'dan kampanya aldın vesaire. Sen de Honda'yı parayla tanıtıyorsun. Öyle bir mevzu yok. Burada yakınımızda, evimin çok yakınlarında adı sana belli olmayan A101 motorları var. Onlardan teklif geldi. Biz tanıtım yapmadık. Neden? Hani motorlar övüp tanıtım yapılacak kadar iyi bir motor değil. Kimsenin altında yanmasını istemiyoruz. Şimdi arkadaşlar motorun dediğim gibi değinecek olursam gidişi çok güzel. Torku çok güzel. Lastikleri değişirsiniz. Şu an piyasası biraz ölü. Tam bir alım zamanı.
185 bin, 190 bin liraya 3-4 bin, 5 bin civarında Dominar400ug bulabileceğinizi düşünüyorum. Yan çanta koyarsınız sizi üzmez. Arka çanta koyarsınız sizi üzmez. Tur camını yükseltirsiniz üzmez. Çünkü arkadaşlar motorun yola oturuşu, gidişi gayetten güzel. 6 vitesin altısını da hissettiriyor. Ben burada motoru böyle genel bir tanıtım, detaylı inceleme olarak çekmiyorum. Burada motor hakkında iyi ve kötü yorumlarından bahsediyorum. Bu fiyat bantlarında Honda'nın CL250'leri var. Tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Çünkü tanıtımına gittim. Malzeme kalitesi olarak iyi bir motor olduğunu düşünmüyorum. Zaten şu an Honda onu kampanyayla vermeye çalışıyor. Yani CB250R'lar var. Hani biraz daha bütçeyi yükseltebilirseniz CB250R tercih edebilirsiniz. Ama 230 bin bandında sıfır alacaksanız ben öneririm arkadaşlar. Çünkü malzeme kalitesi güzel. Sesi, gidişi, sesi çok güzel. Sesini de dinletelim. Belki ilk inceleme videosu olarak bizim videomuzu inceleyen arkadaşlar vardır. Kontağın açılışını vesaire de gösterelim. Birkaç ekrana değinelim. Ondan sonra videoyu noktalayacağız zaten birkaç şey daha değinip. Şurada ufak bir ekranımız var. Vites göstergesinin olduğu. Saatimiz var. Kilometremiz var. Trip metreler vesaire var. Buradan arkadaşlar şu şekilde iki tane trip tuşumuz var. İşte kaç kilometrenin ne yaktığı, kaç kilometre gideceği, ne kadar sonra benzinin biteceği gibi birkaç burada bilgiler veriyor bu ufak ekrandan. Dominar 250'nin ekran tasarım olarak aynısı. Burada sadece ufak bilgiler var. Yan ayaklık açıldığında veya benzininiz iki dişe düştüğünde şöyle ufak bir uyarı işareti veriyor. Şimdi motoru çalıştıralım. Yani motorun sesi gerçekten güzel, tok bir sesi var. Zaten biraz da beygiri torku bu çift çıkışlı egzoz yüzünden veriyor. Bu çift çıkışlı egzozu şu an RTR 200'ün son kasasında da var. Önceki kasada tek çıkış vardı. Şu an 400 cc segmentinde bence fiyat performans olarak alınabilecek en iyi motor. Ben diğer arkadaşlarım gibi, diğer bu motoru tanıtan arkadaşlarım gibi malı çok övüp kimseyi kandırıp motorun piyasası artsın, her yer Dominar 400 olsun da istemiyorum. Bir yandan kimsenin bu videoyu izleyip de motor almaktan vazgeçmesini de istemiyorum. Tamamen kullanıcı yorumlarını size iletip kararınızı vermenizi istiyorum arkadaşlar. Kanalımdaki diğer videolara da bakabilirsiniz. Böyle 1000 cc, 2000 cc segmentindeki motorların tanıtımına geçmiyoruz bilerek. Çünkü O tarz motorlara yürüyen kişiler hani biraz daha böyle gidip kendisi deneyip almak istediği için çok bir video izlediğini ben düşünmüyorum. Zaten nadir de bulunuyor o tarz videolar. Biz biraz daha böyle hani bütçe dostu, fiyat performans motorlar üzerinden ilerleyeceğiz. Abone olursanız sevinirim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda tüm önerilerinizi, şikayetlerinizi, taleplerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla.